Arkadaşlar ben bugün Yağmur öğretmenimin deneyini yapıyorum. Okul fırçamı kullanıyorum. Hadi başlayalım. İlk suyumuza batırıyoruz. Sarıyı alıyorum. Sonra ortaya koyuyorum.
Sarıyı biraz daha al istiyorsan.
Hani sarıya turuncu da yaptı Yağmur öğretmenim.
Tamam.
Sonra şöyle bir tane daha sarı alıyorum.
Bence bir tane daha almalısın.
Turuncu.
Evet.
Tamam. Şimdi maviye geçelim arkadaşlar. Mavimizi de aldık. Mavi de bu taraf. Şimdi kırmızı rengimizi alalım.
Bence biraz daha çok bastırabilirsin.
Şimdi şimdi peçetelerimizi koyalım. Böyle mi?
Hı hı.
Hani bir tane daha peçete.
<laughs> Unutmuşum. Neyse diyorsan getirsene. Peçete.
Bak.
Peçete peçete. Unutmuşuz arkadaşlar.
Unutmuşuz arkadaşlar bir tane peçete. Bekliyoruz babamla. Bab babam babam getirdi.
Merhaba arkadaşlar.
Anne biraz daha.
Neyse şöyle uzun açıp yapsana.
Yok ben yapayım.
Tamam yap anneciğim. Heh.
Oldu mu?
Oldu oldu, niye olmasın? Koy.
Sonra koyuyorum. Sonra biraz bekliyoruz.
Tamam. Şimdi.
Yürüyen renklerimiz oldu. Size bir şey söyleyeceğim. Bize like atmayı unutmayın. Bay bay. Siz de videomuzda like atabilirsiniz. Bay bay.